Beyler, ee, merhaba. Merhaba beyler. Ee, ses geliyor mu? Ee, beyler bayanlar şu anda ee, hadi hadi hadi. Yayına gelenler var mı acaba? Yayına gelebilir misiniz beyler? Beyler beyler. Beyler bir girseniz bir videoya. Ha? Beyler bayanlar, beyler bayanlar, beyler bayanlar, beyler. Kim girdi? Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Beyler şimdi ben oyuna gireceğim de. Bir girsin bekleyelim. Gençler bir bekleyin. Yuh. Var. Şimdi beyler cidden oyuna giriyorum. Ee, yayına giriyorum. Oyuna girdim, girdim beyler şimdi. Beyler Allah. Beyler sesim geliyor mu? Beyler bayanlar, beyler bayanlar. Beyler bayanlar. Beyler bayanlar. Beyler bayanlar şimdi bir video bir girin. Bir like atın, ben de bir şu videoyu bir el atayım beyler. Bekleyin bir. Tamam beyler. Yayın donabilir. Kusura bakmayın. Ee, yayın donabilir. Hmm.
O B S, O B S, O, O B S, B S, B S, B, B S. Şimdi ayar yapacağım beyler, bir bekleyin. Kaydı durdurayım ben. Yayın açık şu anda. Bu da modu böyle oluyor. Aa tabii beyler ayarlarım ben ayarlayacağım. Ayarlarım ya buradan. Ayarlar ses, ses. Beyler hemen bekleyin bir. Ee, bekleyin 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 beyler. Beyler şu anda ben yayın çok kötü olduğu için ben yayını ben size e, alkışlandırmak için öyle yapıyorum ama şu anda benim iğrenç. Evet hadi. Ya ama kimse girmiyor, bir girer misiniz? Kanalım, kanal, kanal, kanal. Lan bir kişi izliyor da kim? Kim izliyor?
Alkışlandırmak için öyle yapıyorum.
Şu anda benim. Beyler. Beyler. Beyler.
Evet hadi. Ya ama kimse girmiyor, bir girin.
Şu beyler şunu ayarlıyorum ya.
Kanalım, kanal, kanal. Lan bir kişi izliyor, kim? Kim izliyor?
Beyler ee, şu anda ee, ben yayını bir ayar yapmak isteyeceğim de. Beyler mikrofonu değiştireceğim. Bekleyin. Oğlum. Beyler bir dakika bekler misiniz? Ee, alo, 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 alo. Alo, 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 alo. Şimdi ben bir mikrofonun teste sokacağım.
Orada yalan bu olsun ya bundan. Beyler şimdi sesim nasıl geliyor? Ne? Merhaba merhaba merhaba, sesim ne güzel sesim ses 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 ses. Aa. Videolar videolar. Merhaba merhaba merhaba, sesim ne güzel sesim ses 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 ses. Merhaba merhaba merhaba, sesim ne güzel sesim ses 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 ses. Beyler ses güzel de ya. O kadar da iyi değil. Ee, o kadar çok iyi olması lazım. Yayından yayına gelmiş. Nerede oğlum? Ha, yanlış yere çıkardım. Yok oğlum, mikrofon ayarlarına girdim. Nereye girdim ya? Mikrofon ayarları. Ee. Heh tamam, ses var. Ben şeye girmiyorum. Masaüstü sesi devre dışı devre dışı devre dışı. Bu. Yardımcı ses. Devre dışı devre dışı devre dışı devre dışı devre dışı. Sadece bu aktif olacak beyler. Şimdi ee, sesi daha da güzel sokacağım. Beyler. Tamam. Gençler beyler. Beyler gençler gençler beyler. Şimdi sesim güzel mi? Sesim güzel mi? Tamam. Bu beş birinci deneyişimizden sonra sesim güzel mi? Sesim güzel mi? Beyler ee, şimdi size bir e, mikrofonun sesini azaltacağım. Beyler ee, şimdi ses güzel mi ya? Beyler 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 beyler. Merhaba, benim adım. Tamam. Ses ediyoruz beyler. Kimse yok da bu arada, ne diyorsun ya?
Beyler şimdi tamam. Ses güzel mi? Çok cızırtı var değil mi beyler ya? Videolar. Beyler burada yeni hile buldum. Haberiniz olsun. Tamam beyler. Tamam. Beyler şimdi sistem düzeldi galiba. Değil mi?